Dunkirk'ün cehenneminden, Alman savaş makinesinin çelik saldırısından geri dönen B B C Cehennem ateşi R F Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne minnettardır. Onları yere indiriyorlar. Burası Dunkirk. Gündüz ve gece nakliye gemileri buharlanıyor. Bir konvoy dönerken bir diğeri yerini almak üzere yola çıkıyor. Ve Fransız yoldaşlarına da minnettardır. Taşıma gemisinde adamlar sardalya gibi tıkış tıkış ama ne önemi var, ne kadar sıkışık olurlarsa birbirlerini o kadar çok ayakta tutarlar. Yorgun ve yarı kapalı gözlerde uğruna savaştıkları ruh ve amaç yansıyor. Bu kaybolmadı. Bu onlardan asla alınamaz.
Kuzey Fransa'nın rüzgarlı kıyılarında sessiz bir liman şehri Dunkirk. Bir zamanlar kaosun ve kurtuluşun buluştuğu yer. Bugün dalgalar sakin, sokaklar huzurlu. Ama rüzgar, her rüzgarda bin dokuz yüz kırkın yankısı hala hissediliyor. Burası geçmişle bugünün birbirine dokunduğu bir şehir. Dunkirk'e baktığımda dalgaların hala aynı olduğunu fark ediyorum.
Dunkirk'e geldik. Nasıl mı geldik?
Aynı kum, aynı rüzgar. Ama bin dokuz yüz kırk yazında burası tarihin en çaresiz anlarından birine sahne olmuştu.
Olmadı.
Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuzda Alman ordusu hızla ilerledi. İngiliz ve Fransız askerleri bu sahilde sıkıştı. Tahliye ve operasyonun adı Dinamo'ydu. yirmi altı Mayıs'ta başladı, dört Haziran'da sona erdi. Yalnızca on gün içerisinde üç yüz binden fazla asker kurtarıldı.
O gün sahilde korku vardı, açlık, bekleyiş ama aynı zamanda umut da vardı. Balıkçı tekneleri, sivil gemileri, gönüllüleri, herkes elinden geleni yaptı. Bu yüzden hala Dunkirk ruhu deyince dayanışma akla gelir. Bugün sahilde yürürken günlerin izleri hala burada. Kumların arasında devasa beton yapılar, sığınaklar ve top yuvaları. Bunlar Almanların Atlantik duvarlarının bir parçasıydı. Denizden ve havadan gelecek saldırılara karşı savunma için yapılmıştı. Yıllar geçmiş olsa da hala etkileyiciler. Ama dikkat etmek <laughs> gerek. Bu kalıntıların bazıları tehlikeli olabilir. Patlamış mühimmat, mühimmat ya da çökmüş bölümler hala bulunabiliyor. Bu yüzden eğer sahilde metal ya da şüpheli bir parça görürsen dokunma. Yetkililere haber ver. Dunkirk sadece bir savaşın değil, insanlığın dayanıklılığının da sembolü. Ve burada rüzgarın sesiyle birlikte geçmiş hala konuşuyor. Evet, şu anda olduğum yerde kimse yok. <laughs> Çok güzel. Evet, yaklaşık birkaç saattir yürüyorum. Yalnızım, kimse yok. Kimse yok. Kumlar çok güzel. Sessizlik bazen hiç kimsenin olmayışı çok güzel. Cennetteyim. Cennet burası benim için. Cennet. Güneş arkamızda. Acaba ne konuşurum bu videolar diye merak ediyorum. Çoğu zaman boş konuşacağım. Yapacak bir şey yok. Algılar çok küçük, çok açık. Çok büyük açık. Söyleyeyim ya. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Fotoğraf çekmem lazım. Şu, şunu çekeceğim. Uzun süre fotoğrafçılık yapmış. Manuel kamerayı seven. Dijitali de almak zorunda kaldım. Şurayı çekmem lazım. Yakın markajı alıyorum. Gölgeleri oluşturuyorum. Bir kompozisyon var burada. Kaç yapabilirim? beş altı çok yüksek olur. Aperture sekizde Açımızı değiştirebiliriz. Mesela çünkü şu an şurada yerde çizgi çizgi kum hiç ellenmemiş, rüzgardan patak patak ve eğimle beraber orada bir gölge ve shadow var, kompozisyon var. Kompozisyonda ışık, ışıkta neye ihtiyacınız var? Işık, shadow ve bir de nesne. Artık kompozisyonu orada size ne konuşuyorsa orada oluşturacaksınız. Benim için şu anda konuşan kısmı ya o yuvarlak shadow komple içine alacağım ya da yarısını koyacağım. İki tane çekiyorum. Ben fotoğraf çekerken duvara asılacak tarzda fotoğraflar çekmek özen göstermeye çalışıyorum. Onu istiyorum yani. Bu zamana kadar çok öldüm. Onu yapmadım. Model çekimleri yapıyordum. İşte doğanın güzelliklerini keşfetmeye yola çıktım. Ondan dolayı detayları artık daha çok seviyorum. Bu arada şu açı mükemmel. Görüntü mükemmel. <laughs> Sanırım mikrofona ihtiyacım var. Ee, başka ne çekebilirim burada? Ya şu kompozisyonu biraz daha oyalanacağım. Telefonla da çekmek istiyorum da telefonla şimdi siz de kayıt oluyorsunuz. Kameramın şarjı bitti, diğer kameramın. Ondan dolayı yanımda sadece manuel var. Evet. Mükemmel. Aa, buldum. Şimdi aperture'ı yani e, diyaframı biraz daha açıyorum. on bire çekeceğim ki daha fazla detay alacağım ve daha fazla gölge, shadow, gölge alacağım. Ondan dolayı burada bu resmi çekerken sağ taraftan gelen ışık kıranlarla beraber sol taraftaki shadow, yani bir kısmı karanlık bir kısmı aydınlık olacak. Of, çok güzel. Uh, mükemmel bir foto oldu. Güzel. Görüntü, manzara da çok güzel. Açı çok güzel. Aa. Şu anda şeydeyiz bu arada. Fransa, Dunkirk'teyiz. Ama ben bayağı yürüdüm. Yani insanların olduğu yerden bayağı yürüdüm. Bazen evet arkadaşlar, güzel şeyleri bulmak için kaybolmanız gerekiyor. Şu anda birinci günündeyim, ikinci günündeyim. Evet, kayboldum ve şu anda anlıyorum onun ne demek olduğunu, o cümlenin ne demek olduğunu.
Bu tarz şeyler konuşacağız galiba. Ne konuşacağız, ne konuşacağız diye düşünüyordum. Filozofi konuşacağız. Hayattan konuşacağız. Fotoğraf ve video konuşacağız. Ya eğlenceyi de unutmamak elde değil tabii. Eğlence de olacak. Ben yıllardır YouTube izleyerek, ben fotoğrafçıyı YouTube'dan öğrendim. Her şeyi YouTube'dan öğrendim. Kaybolmak elde değil. Bakar mısın ya?
What do you see?
Çok iyi değil mi ya? Çok iyi ya. Vallahi. Şanslı. Evet, yeni des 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 yeni destinasyona gitmek üzere. Çünkü hava kararmadan biraz daha kaybolmamız lazım. Haydi. Evet. Şu binayı buldum. Buradayken. Hop. Terk edilmiş gibi duruyor. Eski binanın yanına, şu orta binanın yanına yan binalar çıkmışlar. Sanki terk edilmiş. Böyle bir manzarası var. Burada her kim oturuyorsa zamanında varlıklı bir insanmış.
Ne diyorduk abi? Açıyı buldun mu çekeceksin. Şu anda saatlerce yürüdükten sonra böyle bir remote bir restorana geldim. <laughs> Hello. <laughs> Doing some self-taping. <laughs> Thank you. Merci. <laughs> Bon appetit. Uh, yeah, so arkadaşlar da dahil oldular. Ondan sonra çok güzel bir restoran. Beş farklı tadı bir arada getiriyorlar. Yani şef yemeği geliyor, tadımlık geliyor. Restorana bayıldım. Yani niye bayıldım? Bu kumların içerisinde, denizin içerisinde ambiyansı tutmuşlar. İçi tamamıyla eski duvar. Böyle sanki salonda oturuyormuşsunuz gibi. Zaten bana göre en güzeli de o oldu. Şu an böyle sıcak hissettirmeli. Çok güzel. Şimdi burada yemek istemiyorum. Ondan dolayı başka bir zamana.